Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Oo sevgili çocuklar, minik filimizin bugün doğum günüymüş. Hadi doğum gününde onun için tarlasını ekelim. Bakalım neler olacak. Çocuklar, bitkilerin belirli bir gelişim aşaması vardır. Bunun için önce toprağı kazarız. Hadi bakalım kazalım. Minik filimizin bahçesine yardım edelim. Bakalım ne yetiştireceğiz, çok merak ediyorum. Evet, toprağımızı kazdık. Tabii ki çocuklar, bitkilerin tohumları vardır ve tohumlardan yetişirler. Şimdi hangisini ekelim ne dersiniz? Ay, bu güne bakan çiçeği çok güzelmiş. Hadi onu ekelim. Açtığımız çukura tohumlarımızı koyduk. Buna da koyalım. Biraz da buna. Süper. Tabii ki sevgili çocuklar, tohumların sulanmaya ihtiyacı vardır. Suyumuzu da koyduk. Ve bitkimiz yavaş yavaş yetişmeye başlıyor. Tabii ki gerçek hayatta bu kadar hızlı olmaz. Birazcık zamana ihtiyacınız olacaktır. Şimdi gelelim en önemli kısma. Sevgili çocuklar, bitkilerin tam beş tane şeye ihtiyacı vardır büyüyüp gelişmesi için, yaşaması için. Birincisi toprak, ikincisi su, sonrası hava, ısı ve ışık. Güneş ışığı ve güneşin ısısı olmadan bitkiler büyüyemezler çocuklar, yaşamlarını sürdüremezler. Çünkü bitkiler kendi besinlerini kendisi üretir. Evet çocuklar, güneş ışınlarını bitkilerimiz aldı ve ay çiçekleri açtı, yaşasın. Ay çiçeklerinin bir diğer ismi de güne bakan çiçeği. Çünkü güneşe doğru yönelmeyi çok severler. Şimdi ne yapalım? Yetiştirdiğimiz ay çiçeklerimizi tek tek toplayalım. Bir taraftan da sayalım, olur mu çocuklar? Kaç tane topladık acaba? bir, iki, üç, dört, beş, altı, o, altı, yedi, sekiz ve oh, alamadım. dokuz, tam dokuz tane güne bakan çiçeği yetiştirdik çocuklar. Aferin bize. Harikayız. Yaşasın.
Çocuklar, güne bakan çiçeklerimiz yani ay çiçeklerimiz boy boydu, öyle değil mi? Büyük boy çiçeklerimiz vardı, orta boy ve küçük boy. O zaman ne yapalım? Büyük boy ayçiçeğini büyük sepete, orta boy ayçiçeğini orta sepete, küçük ayçiçeğini küçük sepete ekledim. Devam edelim. Büyük, orta, küçük. Evet, en uzunu bu, öyle değil mi çocuklar? Orta ve küçük boylu çiçeğimiz, süper. Hepsini uygun sepetlere aldık. Hey çocuklar, şuna bakar mısınız? Bizim ayçiçeklerimizin gölgeleri kaybolmuş. Hadi onları ne yapalım? Ayçiçekleriyle eşleştirelim. Bakalım, büyük ayçiçeği, uzun ayçiçeği buraya, orta boy olan buraya ve küçük ayçiçeğim de buraya. Süper. Ne yapalım? Şöyle yapalım ve hediyemizi koyalım. Aa çocuklar, minik filimizin doğum günü için ona hediye çiçek yaptık biz. Çok güzel oldu. Harika oldu. İşte minik filimizin doğum gününü kutluyoruz. Çok güzel oldu. İyi ki doğdun fil. Çocuklar, şimdi de sıra maymuncuğumuza geldi. Maymuncuk ne yapmış? Bizim için balık toplamış. Sipariş geldi. Dediler ki bize balıkları toplar mısın? Ama şuna bakın çocuklar. Gölümüz çok kirli. Hemen ne yapalım? Onu öncelikle temizleyelim. Çocuklar, doğamızı koruyoruz. Onu temiz tutuyoruz. Hadi bakalım. Göle atılan bu yaprakları ne yapalım? Toplayalım. iki, üç, dört. Şu çöpü de alalım. beş, altı, yedi. Ama çocuklar, bir de poşet atılmış. Çok yanlış. Çünkü poşetler, plastik maddeler doğada çok uzun süre kalıyor ve doğamızı kirletmeye devam ediyor. Motorumuzu çalıştıralım. Bu suyu boşaltalım, kirli suyu. Şimdi ne yapıyoruz çocuklar? Ne yapıyoruz? Temiz suyu verebilmek için boru eksik kalmış. Hadi onu tamamlayalım. Evet, şu parça nerenin acaba çocuklar? Dik olan neresi? İşte burası. Peki ya bu? Çok doğru bildiniz, buraya ve bu parçam da buraya. Süper. Motorumu tamir ettim, borumu tamir ettim.
Şimdi ne yapacağım? Çocuklar, açacağım. Ve suyun gelmesini sağlayacağım. Tertemiz suyla doldu. Şimdi çocuklar ne yapacağım? Balıkları onlarla eşleştireceğim. Mor balık buraya, yeşil balık buraya, sarı balık buraya. Harika oldu, süper. Balıklar aç kalmış. Hadi yemeklerini verelim. Harika oldu çocuklar, süperiz. Şimdi ne yapalım? Bu balıkları güzelce tatlı tatlı yakalayalım. Yeşil balık, yeşil kısma, sarı balık buraya, mor balık buraya. Yeşil, mor, sarı. Yaşasın, hepsini bulduk. Evet çocuklar, artık ne yapabilir bizim küçük kedimiz? Balığını alıp eve götürüp besleyebilir. Süper. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.